Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Saray Demirler Mahallesi'ndeyiz. Yerlerimizin her biri üç yüz metrekare olup toplamda sekiz adet parselimiz mevcuttur. Yerimizin çevresinde fabrikalar bulunmaktadır. Yerlerimizin çap ve mukavemetnamesi mevcut, kadastro ölçümleri yapılmıştır. Demirler tapu kayıtlarına bağlı olup hemen Yuvalı Köyü'nün dibindedir. Evet, aracımıza kadastro yoluna çıkışımız. Yuvalı Köy merkezine iki dakikalık araç mesafesindedir. Yerimiz Saray merkeze sekiz kilometre, Kapaklı, Saray, Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'ne on beş kilometre, İstanbul'a yüz yirmi kilometre mesafede kalır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar.